Yaklaşık iki buçuk üç senedir de çekmiyor. Yani ben ikinci çocuğumu doğurdum, doğum yaptım. O halimle tepelere randevu almalara çıktım. Hastalarımız oluyor, doktor ambulans çağıramıyoruz. Geçen sene bir motosiklet kazamız oldu. Ambulans çağıramadık. Yani bayağı acildi çocuğun durumu. E, arabayla götürdüler burada. Yani çocuklarımız derse giremiyorlar. Yani kalıyorlar yani okullarda. Kesinlikle giremiyorlar. Telefonlar çekmiyor, tabletler çekmiyor. E hadi kış, yazın çıktık desek, çıktılar desek, kışın nasıl çıkacaklar tepelere? Yani hiçbir şekilde öyle imkan yok. Kesinlikle her şeyden uzak çocuklar, gençler her şeyden uzak yani.
Bayırlara çıkıyoruz. Hastamız çökelimiz oluyor, ölümüz oluyor, bilmiyoruz, duymuyoruz. Gömülünce duyuluyor. Muhtarlara, azalara söyledik. Gelmiyorlar, bir şey de yapmıyorlar vallahi. Anam ta bayıra çıkıyor. İyidelik vardır benim, İyideliğin tadalının yanına çıkıyor. E, ayaklarım kireçleme. Adamım kalp hastası. Eğer bir çocuklarıma haber veremiyor.
Bir şey olursa ambulansla çağıramıyor.
Çağıramıyoruz. Direkt istiyoruz. Çocuklarımız askere gidecek. Okula okuyamıyorlar gençler. Hep vallahi şeyli kaldılar. Derslere giremiyorlar. İnternetlerine falan giremiyorlar.
Abi bizim burada mesela kırda hayvan hasta oluyor. Ta çektirmeye ta tepelere çıkıyoruz. Kışın hasta oluyor. Arabalarımız kalıyor. Otobüs kalıyor mesela. Ben asker maskere gideceğim. Nasıl düşünüyorum, kara kara arayacağım onu bilemiyorum.